Tamam.
Oldu. Hızlı okumayla ilgili hayatında neler değişti? Nasıl bir gelişim elde ettin veya nerede takılı kaldın?
Birincisi ben 3 kere hızlı okuma kursu aldım. Ama 2-3 günlük.
Hı hı,
Ya da işte paketi sundular, izledim, bıraktım. Sonu gelmedi, öyle söyleyeyim.
hı hı,
Sizin ilk haftayı tam yaptım. İkinci haftayı yarım yaptım. Üçüncü haftadan bir iki günü yaptım. Gerisini yapamadım.
hı hı.
Malum ev işleri, o bu ırttı zırttı, carttı curttu yani öyle tabirim. Ondan sonra benim en çok beğendiğim yer neresi oldu? Nefeslerle birlikte bilinçaltına hani kodlama veriyorsunuz ya, olumlamalar. Bu çok hoşuma gitti ki bu bana katkıda oldu, faydası oldu gerçekten. Onun haricinde mesela ritim tutturuyorsunuz. Bunu bilmiyordum. Önce hızlı okumak için ritim tutturup sonra okumaya başlamak gerçekten güzel bir fayda oluyormuş. Bunu gördüm. Okuma hızım arttı. Yine daha da arttı daha doğrusu. Zaten normal insanlara göre hızlı. Zaten çok kitap okuduğum için. Okuma hızım daha da arttı. İşte birkaç tane teknik göstermiştiniz. Kalem tekniği, parmakları ayırma. Onları aklıma geldikçe ara ara yapıyorum. Bu hayatıma girdi. Neden girdi? Çünkü sizden uygulamalı olarak gördüm ve öğrendim. Söylemeyle ya da kitaptan değil. Mesela 8 çizmeyi biliyorum, işte uzak yakını biliyorum, o kalemi biliyorum. Çünkü eğitim aldım yani sonuçta. Hani.